Merhaba değerli arkadaşlar. Bazen insanların ne yaptığı önemli değil diyorlar ama aslında o kadar önemli ki. Bitmeyen şiirde bildiğiniz gibi dünyanın en uzun şiirini yazarken ses getirecek kişilerin de isimlerine yer veriyoruz. Burada da o kişilerin topluma örnek olan insanlar olmasını özellikle seçiyoruz. Kimin ne dediğinin, ne yaptığının önemi olmaz deseler bile kendilerinin konuştukları şeylerle, açıklamalarıyla, yol göstericilikleriyle ve kendilerini severek takip ettiğim spor programlarında Turgay Demir'in adına da yer vermeden geçemeyeceğim. Medyatik Yüzler Bitmeyen Şiir bölümümüzde Turgay Güler abimize de yer vermekten onur duyuyorum ve şiirini sizlerle paylaşıyorum. Turgay Demir. Sayende vatanım her yerde seyran, bil ki dünya alem herkesler hayran. Geçmişi unuttuk dönerken devran, özürüm sanadır aslan Mehmet'im. Demir gibi yürek kor ateş sende, vatan fedasında naciz bedende. Turgay'da doğruluk her bir haberde, yürekler dağladık aslan Mehmet'im. Dedik ve Medyatik Yüzler bölümünü bugün de tamamladık. Yarınki Medyatik Yüzler bölümümüzde bakalım hangi sanatçımıza, hangi sporcumuza, hangi tanınmış simaya yer vereceğiz. Ama şunu unutmayın, yer verdiğimiz insanlar mutlaka tarihte iz bırakacak, topluma güzel mesaj verecek insanlardır. Çünkü bu şiir dünyanın en uzun şiiri. Çünkü bu şiir vatan, milleti anlatan bir şiir. Çünkü bu şiir Çanakkale ruhunu, milli birlik ve beraberliğimizi gelecek nesillere aktaran bu şiir. Bu şiirde yer almak şereftir. Şerefli insanlar bu şiirde yer alacaklardır ve şerefli insanlarla yazılan bölümlerle de bu şiir devam edecektir. Bizi takip etmeniz bizim için çok önemli. Takip edin, paylaşın ki kitlelere, büyük kitlelere özellikle Çanakkale ruhu, milli birlik ve beraberlikten haberi olmayan şimdiki nesle, gelecek nesillere de bu şiiri aktaralım diyorum. Yarınki şiirimizde buluşmak dileğiyle hoşça kalın efendim.